Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Petkim ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde önümüzdeki dönemlerde sizlere 19 Şubat'tan bu yana artık Petkim kader haftası, karar haftası diye ifade etmiştik ve 23.824'lerin üstü kapatır ve 25-25-300 üstünde yerleşirse diye ifade ettiğimiz teknik göstergeler eğer ortaya çıkarsa tahtada yeni bir boyut kazanabiliriz ve artık tamam mı devam mı adlı sorunun cevabını devam olarak kabul ederek rekorlara doğru bir ilerleyişin önünü açarız diye değerlendirmiştik. Şirket tarafında ise ne yaptı? Denedi. Tamam işte 2-3 gün kapatmayı da denedi 25'lerin üstünde, güzel oldu ama ne oldu? Devamı gelmedi. Neden? Çünkü Borsa İstanbul'da düşüş beklemekteydik ve bu düşüş yönlü eğilimler gitti. Tabii Petkim'i de etkiledi. Petkim de bundan nasibini aldı ve şirketi geri çekmeye başladı. 25 rakamının kırılımı şirketin momentum noktasıydı. Bu yüzden ilk önce şirket momentum kaybı yaşadı. Ardından ise ne dedik? Artık zayıflamaya doğru adım atıyoruz. Eğer abartırsak, yani 23.800'lerin altına salar ve 24'lerin üstü kapatamazsak bu sefer mavi çizgide aşağı kırılırsa momentum kaybı zayıflamaya, bozulmaya doğru bizi taşır ve böylelikle şirket 10 günlük, 20 günlük ortalamasının altına inerek zayıflama artık iyice başlar diye değerlendirmiştik. O yüzden ben görüşümü hala korumaya devam ediyorum. RSI artık iyice zayıflıyor. Bunlar yapmamalıydı. İlk sinyal ve net sinyal alınmış oldu. O günden beri geri çekiliyor. Artık trend desteği vardı işte. İlk önce beklediğimiz 23.10 demiştim sizlere, biliyorsunuz ki 23.10, 23.30 onlar gelmeye başladı. Eğer 23.10, 23.30 patlarsa 22.50 var. 22.50'nin altında 21.30, 21.40 aralığı var. Var yani fiyatlar. Bir kere artık bozuldu. Momentum kaybetti. Diğer nokta ise Petkim tarafında yine üst trend direncinin altına inmeye başladı farkındaysanız. Bu yüzden şirket tarafına bakıldığında bu bölgeler artık kırıldığı için bir de gider üstüne bak. Bir de gider üstüne, bunların üstüne gider 23 lira 10 kuruşların 23.30'ların altına salar ve patlarsa iyice zayıflamanın olasılığının önü açılır diye değerlendiririz Petkim için, bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti.
Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.